Hakan ve Gökhan isminde iki çocukluk arkadaşı vardır. Beraber okula gitmiş ve büyümüşlerdir. Okulda kendilerine zorbalık yapan Yunus isminde bir çocuk vardır. Yunus, her gün Hakan ve Gökhan'ı döver. Bir gün çocukların canına tak eder. Okul çıkışında Yunus'u beklerler. Ansızın saldırarak Yunus'u döverler. Yunus'un ağzı burnu kan içindeyken öğretmenler araya girer. Hakan ve Gökhan öğretmenler odasına götürülür. Korkarak, Gökhan ve Hakan okuldan kaçar ve dağın yamacına giderler. Orada saklanacak yer ararlar. Akıllarına bir fikir gelir, büyükçe bir ağaca çıkarak orada saklanırlar. Aşk ve oyun dolu çocukluk anıları. Aileler çocukları aramakta endişelidir. Jandarma ve köylüler de arama çalışmalarına katılır. Gökhan'ın dedesi endişeli çocukları aramaya çıkar. Büyük ağacın nerede olduğunu iyi bilmektedir. Dedesi, büyük ve sihirli ağacı bulmak üzere yol alır.